Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kaptan Sırbasa Rise of şampiyonluğu Euro ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bu kısmı bitirdikten sonra yeni derece kısmı açılacak herhalde. O yüzden bu bu Royte'yi de bitirelim. Değil mi? Bitirelim. Yeni derece kısmı açılsın. Ondan sonra önümüze bakalım ya. Bununla da ilgili seri seri videolar gelir o yüzden seri seri bitirme niyetindeyim siz seçtim hadi bakayım Hans Dolemon şöyle güzel goller atalım let's go aha ha bir dakika. Ha şimdi oğlum. Biraz önce şey olmuştu. Joystick sorunu yapmıştı. Hadi be takışı göreyim dedim ama olmadı. Ah oh be kaçamadım kaçamadım. Ne yapsak ya okey. Ne yapayım? Tren. Tren çuş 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 çuş. Kamyon ya, kamyon ya bu adam. Jitoku. Vallahi kamyon gibi ezdik ha. Kamyon gibi ezdik Jito. Jito 3'e. kalmadı Jito. Tamam. Fazla zorlama. Sano hop Sano'dan Klas aha Klas hareketler diyecektim, Aa laf ağzımda kaldı ya Kido. Ah be Çok iyi vurmadık mı ya Vallahi çok iyi vurduk ama. Ah be. Anda çalmasaydık güzel olacaktı. Lan. Ne yapıyor? Hakiye atıyoruz ya. Oh oh çarpık oh. Çarpıp gol giriyordu valla. Hadi be. Bana da şu. Aha. Aha. Oo. Al bakalım. Wow. Canını dışarı takarak. A Al bakalım. Valla Kaleci Canını dışını takarak tuttu valla helal olsun O nasıl bir topuk basıdır ya Oo, çok iyi Hadi Aki Hadi Aki Hadi Aha. Ulan. Tam. Yapma be. Bu nasıl oluyor abi ya? <laughs> sana. Ya sana önünde geçsene biraz ya. Şöyle bir banana şut Vay be mori ama Çok klas Bu kaleci de var ya Yukarı Of abi direği hissettiniz mi arkadaşlar Böyle bir ses yok ya Cık. Böyle bir ses yok arkadaşlar Yeni dereceyi açacağız Misafir sahaya girdi Ah be ne güzel. O da sana, bu da sana. La süper kayış yapmıyoruz diye geliyor bunlar da şimdi ha. Hop. Hop. Yapma be. Amisi. Hop. Çekil önümden. Uf! Jito'yu beya sevmeye başladım ya. Sa. <laughs> Bir Kuraeta bekli bekli ondan sonra Hadi! Oba! beklenilen gol geldi Tabii ki de Arkadaşlar çok iyi çok klas bir gol bakalım oyuncuya çarpmış mı burada of çarpmış gibi gözüküyor ama olsun her ne ne olursa olsun abi Allah'ım oh, Hüseyin nasıl, nasıl koşuyorsun sen ya. <laughs> ah be. B'yi vurduk ama. Karismatik. Allah'ım. <laughs> Yapma be. Bastım ama olmadı. <laughs> of abi. Çakıyor o tutturuyor yani ya. Ha. Hadi be. Oha. Geçer dedik ya. Of. Abi ta ucuna dalınır kayılır mı ya? Hadi be. Çok az kalmıştı. Musaş. Ya öyle Haki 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 Çok iyi açalım Haki'den gol gelir mi Yapma be Hadi be Köşeye bırakayım dedim de Sana da İçini Yoshida tutamıyor topu. Ooo Jito'ya geldi. Jito. Yapma be Jito'da toparlanana kadar. Ooo. Neler oluyor böyle. Vurdu valla. He. O nasıl bir şey ya? Lan? Böyle saçma bol yiyelim demeyin. Vallahi billah. Misugi. Yoshida. Yoshida topu tutamıyor Yoshida. Çok uzak. Oo. Veya iyi. Sano. Sano'dan klas hareket. Sano Haki'ye attı. Kaki. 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 Allah güç bitti. kaki. Kaki. Hadi be. O, o nasıl bir kurtarıştı ya. Çok değişik. Neyse. Evet arkadaşlar bu seri hızlıca bitirip yeni derece serisine başlayalım. Neymiş ne demiş bilmiyoruz. O yüzden bununla da ilgili seri seri video gelmeye başlayacak. One Piece'i başlamayı düşünüyorum. Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah onu beğenirsiniz. Evet, böyle ufak ufak değişik oyunlarla seriler başlayacağız. Buraya kadar izleyen kardeşlerimizin hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.